Merhaba arkadaşlar, bugün size kuşlarımızı tanıtacağız. Çok güzel kuşlarımız var. Çift takke, önden takke, arkadan takke, dumanlı kuşlarımız var. Tanıtmak üzere başlıyorum ben.
Ne seçeyim?
Arkadaşlar, bu önden takke bir kuşumuz. Dumanlı, çok güzel bir kuş. Acayip oyunlu kuş. Size tanıtmak üzere gösteriyoruz kuşumuzu. Evet arkadaşlar, arkadaşımız tanıtacak şu an.
Evet, bu da bir tane kara çıtır arkadaşlar. Dişi bir tane kara çıtırımız var. Şimdi biz de bunu tanıtacağız, böyle iyi bir kuşumuz var.
Evet arkadaşlar, ben tanıtıyorum şimdi kuşumuzu.
Teker teker tanıtıyorlar arkadaşlar.
Şimdi bu çift takke arkadaşlar. Bu onların cücüğü. Daha tam dönmeye başlamadı ama yeni yeni dönüyor kuş.
Bu da onun kardeşi arkadaşlar. Onların cücüğü. Bu da arkadan takke ve çıtırımız çıktı. Aynı annesi gibi. Bu da çıtır olacak büyüyünce.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve beğeni atmayı unutmayın. Çok like gelirse devamını getireceğiz. Ve kanalımıza abone olmayı tekrardan unutmayın.